Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber savaş topu oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Bir zamandır video çekmiyorum. Kanalım on üç abone olmuş. Gittikçe ailemiz büyüyor. Arkadaşlar siz videoları çok kötü izlemeyin diye artık Mobizen çok kötü diyenler vardı. Mobizen kullanmıyorum artık derken internet gitti ya. Üf. Bak şöyle şuraya bir adam gelsin. Gelir gelmez ayağının altına alacağım adamı. Hayır vurma. Çok kötü, çok. Çok kötü vurdu ya. Üf. Kupam gitti ama olmaz ki arkadaşlar böyle. Ödüle oynayalım arkadaşlar. Hatta neyle oynayayım? Gale. Hadi o zaman videoya geçelim. Videoya geçtik de arkadaşlar pardon. Ödül avı oynayacağız. Karışık oynuyoruz arkadaşlar. Videonun başlığı Brawl Stars oynuyoruz yani. Karışık oynuyoruz. Öyle tam bir şey oynamıyoruz. Oyunun başlığı ödül avı oynuyoruz. Oh! Bak işte ödül avında biraz proyum. Bak bir kişi alırsak şuradan Janet. Janet ya da Lela. Hayır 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 hayır. Ben niye çok kötüyüm ya? Arkadaşlar yan hesaba mı geçsek? Ama internette de sıkıntı var. İkide bir gidip geliyor. beş on iki olur mu abi ya? Üf. Janet git. Gel buraya. Hah. Arkadaşlar Janet ağzını payını aldı. Şuradan da bir Oo, çok güzel bir vuruştur Arti. Arti mükemmel vurdun abi.
Abi pro oynuyoruz şu an arkadaşlar. Bu şuradan da şeyi aldım arkadaşlar, Emz'i. Emz'e tuzak kurduk. Emz'cim seni alacağız galiba. Bu maçta bir kişi daha alırsak mükemmel oynayacağız. Ah! Arkadaşlar şu Janet'ı alın lütfen. Of. Kazanıyoruz. Herkes saklansın. Can toplayın arkadaşlar. Emz geldi yanımıza. Emz'cim gider misin? Bak Emz buraya direkt gel. Ben sana vurmuyor muyum? Aa, Janet. Janet var. Janet. Arkadaşlar lütfen ölmeyin. Zaten kazanıyoruz. Kaybetmek istemiyorum. Janet koşuyor. Hayır. Kazanıyoruz be. Hayır Janet. Janet. Janet ne yaptı? Arkadaşlar tam kazanıyorum. Janet. Janet çok kötü yaptı. Galiba Nita'yı seçeceğim arkadaşlar. Evet şu an giriyor arkadaşlar. Bu arada şu sağ üstte kaç dakika oldu yazıyor arkadaşlar videonun. Mobizen artık öyle yani. Şöyle burada Mobizen falan gözükmüyor. Bir de arkadaşlar bu videoyu Osman görüyorsa, önüne falan çıktıysa yani, onlar, o bana hep kameran küçük gözüküyor falan diyordu. Bu videoyu izlesin bakalım küçük gözükecek mi? Hatta Mobizen bile gözükmüyor. Sanki Mobizen kullanmıyor, kullanmıyorum gibi. Bu, bunu videolarda anlatacağım arkadaşlar. Eğer bak yirmi aboneye çok az kaldık arkadaşlar. yirmi abone. yirmi, yirmi aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Like patma, patlaması bekliyorum bu videoya. Sizin için her gün video çekmeye çalışıyorum. Videolarım kaliteli olması için her gün YouTube'dan kaliteli video nasıl çekilir, o nasıl çekilir, bu nasıl çekilir diye siz kaliteli video izleyin diye her gün bunları araştırıyorum arkadaşlar. Ve, ve size kaliteli video çekmek için araştırdığım için siz de bana like atar mısınız? Ben size her zaman yardım ettim arkadaşlar. Siz orijinal video çek, güzel video izleyin diye sizin için her gün Videoları falan güzelleştirmek için her efekti yapıyorum arkadaşlar. Yani mesela videoyu güzelleştirmek için yana üstte yazı bile yazıyorum sizin için. Hatta yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar. Bir tane iki üç hafta önce çektiğim R T on yedinci sezon diye bir videom vardı. O videodaki yorumu okudum. Bir sürü yorum gelmiş maşallah. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum yani. Cevap vermediğimde okumuyorum sanmayın. Okuyorum. Herkesinkini okuyorum arkadaşlar. Bana yorum yazan herkesinkini okuyorum. Benim yazdığım yorumlara cevap verenler de oluyor. Onların onlara da cevap veriyorum. Ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım diye. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir şey araştırdım arkadaşlar. Osman'ın haksız olduğunu öğrendim. Ve arkadaşlar bu Umut'u, Kandemir Umut ilgisi görüyorsa arkadaşlar o kanalına abonesini kendi maalesef ki videolarını toplamadı arkadaşlar. Herkes onu böyle bir video olduğunu sanıyor yani. O sanki sallamıyor da bu videolar gerçekten öyle yirmi üç yirmi dört abonesini bu videolardan kazandı sanıyorlar. Ama aslında onun sınıfına arkadaşlar onun arkadaşları var. Arkadaşlar onun arkadaşı var. Onun arkadaşı arkadaşlar şey yapıyor. Arkadaşlar onun arkadaşı yani okulundaki tüm arkadaşlarına söylüyor arkadaşlar. Şöyle bir şey söylüyor. Arkadaşlar Arkadaşlar diyor bana abone olun diyor. Okulundan o abone topluyor arkadaşlar. Aslında o tüm aboneleri o şey yapmadı, toplamadı. Hepsini kendi emeğiyle yapmadı. Hepsini okul arkadaşlarına söyledi. Tabii arkadaşları da onu sevdiği için kıramadı. Direkt aboneyi patlattılar abi. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Yani herkese arkadaşlarım zaten bana abone olmuyorlar. Ben onlara zaten abone olmasalar da bile ben onları söylemiyorum. Hatta Osman'a bile söylemedim. Gel kanka bana abone ol falan diye. Yani ben kendi emeğimle kazanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu zamana kadar videomu bir aydır kanalım var. Bir ayda böyle büyük bir aile olduk arkadaşlar. Nasıl yap becerebiliyorsunuz anlamıyorum ama.
Arkadaşlar buraları çok çabuk geçeceğim. Son bir maç yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani ben herkesten abone toplamayan bir insanım. Kendi emeklerimle yapan bir insanım. Video çekmeye çalışıyorum. Hatta Mobizen'de birkaç gündür sıkıntı olduğu için size video gelmedi. Video gelmediği için kızanlar vardır. Abi niye video atmadın? Abla niye video atmadın? Abla, abi niye video atmadın? Abi niye video atmadın? Yani öyle diyenler vardır arkadaşlar aranızda. Mesut'un ailesinde öyle diyenler çok var. Çünkü benim videolarımı çok seviyorsunuz. Osman'ın videolarını sevmiyorsunuz. Arkadaşlar Osman'a kim abone oluyor? Osman dolandırıcı, tamam biliyorum. Herkese söylüyor ama abone olun falan diye. Onun videolarını kim beğeniyor arkadaşlar? Onun beğenisi var mesela şu kadar şu kadar. Bu videolar mesela videos, bir tane videosunda on dört. Bizim kanalımız onun kanalıyla ne farkı var ben onu anlamıyorum, anlamıyorum arkadaşlar. Hangi kanalımız daha iyi? Benimki daha iyi yani. Ben size her gün video çekiyorum. Bazı günler Mobizen'de sıkıntı olduğu için çekemiyorum ama o çocuk o çocuk size bir kere bile oyun videosu çekmedi. Hangi videoları iz-, seviyorsunuz, izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu videonun yorumu var arkadaşlar. Yorumlara lütfen yazın. Bu videoyu gülenlerin hepsi yazsın arkadaşlar. Karnemi bunu görüyorsan sen de yaz yani. Yazmamazlık yapma. Yazın arkadaşlar hangi kanalımız daha iyi ya. Yazın. Arkadaşlar çünkü onun kanalıyla benim kanalımın farkı ne? Hiç anlamıyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Yorumlara yazın ki ben de anlayayım yani arkadaşlar sizin hangi videoları sevdiğinizi, hangi videolarını izlediğinizi. Evet arkadaşlar, bilginiz için yeni bir güncelleme geldi. Yıldız var. Bir tane yıldız var. Bir de Janet var arkadaşlar. Janet'ın kostümü olan alan var mı ya da Janet'ı var da yetmiş dokuz elmasa kostüm alan yorumlara yazsın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar elmaslara gü-, zam geliyormuş. Bir de arkadaşlar şuraya Lucas yazıp beni destekleyebilirsiniz. Çünkü ben Lucas'ım. Lucas koydum. Öyle. Yani buraya Lucas, Onur, Rozetman.
Lucas yazarsınız. Cas yazmazsanız bunlara destek verme şeyini yazarsınız. Bunlara destek verirsiniz arkadaşlar. Hatta Rex de var arkadaşlar. Rex de yazabilirsiniz. Rex yazın da çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar. Rex'i yazmanız da olabilir. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videomuz da böyle geçti. Bir dahaki video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce yedi bin kupaya geleceğim. yedi bin kupaya gel, gel geldiğimde eğer hesabımı isteyen, abi ben yedi bin kupa yapmak yapabilirim diyen varsa yorumları yazsın. Onun cevap olarak Gmail'ımı veriyorum, numarayı veriyorum. Hesabı kasmasına izin veriyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.